Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta nasıl e, şeyde live event'te nasıl ikinci seviye madene nasıl inilebileceğimizi göstereceğim. İlk önce ayarlardan e, size açıklamada bırakacağım linke tıklayıp oradaki modu eklenti indirmeniz gerekiyor. Buradan indirdikten sonra global kaynaklardan paketlerimden buradaki pembe coin'u seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Etkinleştir diyor. Etkinleştir tıkladıktan sonra bildiğimiz gibi e, birazcık sürebilir bu arada. otuz yirmi saniye sürüyor bunun yüklemesi. Buradan bildiğimiz buradan sonra bildiğimiz gibi normal etkinliğe oyna diyoruz. Şimdi oyna diyoruz. Açılmasını bekliyoruz biraz. Merak etmeyin, her, herhangi bir şekilde banlas, banlamazsınız, banlanmazsınız. Büyük ihtimal altıncı görev geldiğinde çok büyük ihtimalle e, şey gelecek. İkinci seviye açılacak. Buradan madenlere tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz tabi. Ayrı ufak bir hatırlatma. E, ses kaymış olabilir. Çünkü videonun videoyu kaydederken ses kaydetmeyi unutmuşum. O yüzden video çektikten sonra ses kaydediyorum. O yüzden bir yerde mouse'u gösterdiğim yere söylemiş olabilirim. Heh, girdik. Buradan yüklenmemiş. Biraz bekliyorum. Yüklen. Yüklenmedi. Boş yere. Gidelim. Buradan gidiyoruz. Buraya giriyoruz. Zaten normal gidebiliriz. Gördüğümüz gibi ikinci seviye açık. İkinci seviyeye girdiğiniz zaman tamamen farklı bir yer karşılıyor sizi. Şimdi burada bir elmas damarı var. Bakın birisi de orada bug'la girmiş buraya. İsmi gözüküyordu. Şimdi buradan benim gittiğim gibi gideceksiniz. Burası böyle merdiven odunlu bir yer. Bu arada burada lapislerin tanesi iki, elmasların, elmasların, altınların tanesi on iki, altınlar yirmi civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yok yirmi değildi ya. Hmm, üstünden de bir tane kazıyorum. Ee, dediğim gibi altın iki, lapis bir. Ben alt, altın on iki, lapis bir ve iki. Elması bakarım ileride. Şimdi unuttum, aklımdan çıktı. Burada Lush Caves var. Ama buraya girmiyorsunuz. Lush Caves mi tam hatırlamıyorum. Lush, buradan gidiyorsunuz. Mesela şurada e, şey var ya, biraz önce geçtiğimiz şurası. Oraya elması alıp şuradaki Lush Caves'e giderseniz e, sen söyle. Hmm, şey oluyor. Elmaslar geri geliyor ve bildiğimiz sınırsız zümrüt, zümrüt farmı gibi bir şey oluyor. Ama bir yerden sonra bütün her şeyi aldıktan sonra zümrütün çok bir önemi kalmasa da İşimize yarıyor. Bence açlık falan da olmalıydı. Böyle yemek satın almalıydık. Daha mantıklı olurdu. Ben çok sevmedim o özelliği. <coughs> Siz de görün. Ee, şey demişsiniz diye de söylemiştim ama büyük ihtimalle söylemediniz. Neyse. Buradan çıkıyoruz. Dediğim gibi lavlı bölgeden. Buradan etraftan geçerken etraftaki elmasları toplamıyorum. Çünkü size damarını göstereceğim. Buradan çıkıyorsunuz. İşte burası. Buraya gelince her yer elmas. Burası damar. Gördüğünüz gibi. Burayı sizin için hızlandıracağım. Ee, o yüzden şimdi hızlandırıp geliyorum. Siz burayı büyük ihtimal hızlandırmış izliyorsunuz. Ben sizi hızlandırmadım sizin için. Ee, burada Enderman'le karşılaşıyorum. Enderman'le karşılaş, Enderman'le karşılaştığınızda e, keskinlik üç ve bu arada bitirdim elmasları. Keskinlik üç ve e, alevden çehre mi değil, neydi hatırlamıyorum. Bu şeyde vurursanız üç kere kritik vurursanız ölüyor. Bu arada arkamızdaki vagonlu yer vardı ya, işte oradan hızlıca gidebiliyorsunuz. Sanırım burada bu arada e, dom, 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 büyük domuzlar var ya, onlardan spawnlanmıyor. E, a, benim ballı ağzıma neyse. <laughs> Buradan hızlıca öldürebilirim zaten. E, ay ne oldu ha? E, pardon birazcık şey oldu. Hmm, video kaydı durmuş ben keserken. Kestim. on yedi tane elmas verdi. sekiz yüz deneyim verdi. Çok bir şey olmadı. Yanlış yere gelmişiz bu arada zaten. Buradan oradaki şeye geri dönüyoruz. Orada bakın. iki saniyede gittim geldim ve tamamen yenilenmiş. Ve bu arada <coughs> tekrar özür dilerim. Yani buradan e, iki buçuk istek, yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk istek çıkıyor. Şu an benim envanterimden olması gerekiyor. Çaktırmayın, envanterime bakamıyorum. Çünkü <laughs> kayıt almayı unutmuşum, sonradan kayıt alıyorum sizi. Ee, burada yanlış yere girmişiz. Siz ben videodaymışım gibi konuştuğumu zannedin. Siz öyle kafanızda canlandırın. Olur bir şeyler. Ee, ben burayı arıyorum. Ses kaydı alırken fark ettim. Ee, yanlışlıkla yanlış yere kesmişim. Evet geldim. Buradan sattım. Ve ay kaç verdi göremedim. iki bin civarı bir şey verdi.
Bakın sol üstte yazıyor. Pa- pano sağ üst, sağ üst köşe. Buradan e, kasabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi e, tekrar hatırlatma geçeyim. E, eğer bu modu, bu paketi yüklemek istiyorsanız açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. My, sonra e, yükleme kısmından giriyorsunuz. Bu arada şimdi diğer bug'ı göstereceğim. E, sonra oradan iki kere çift tıklayıp açıyorsunuz. Buradan Minecraft seçiyorsunuz. Minecraft'ı açıyor. Yukarıda mod paketi indirildi yazıyor. Oradan kolaylıkla e, mod paketlerine girip oradan etkinleştire basıp kolayca girebilirsiniz. Şimdi e, kale, e, duvar savunma yerine geldim. Burada size nasıl e, duvar, e, içeri Nether'a nasıl girebileceğinizi göstereceğim. E, Nether'a girebiliyorsunuz ama ben onu göstermeyeceğim. Hemen e, portalları deneyin. İlla bir tanesi giriyor. Şurada gösteririm belki. Buradan girmek için tam buradaki oduna geliyorsunuz. Kapının önündeki. Buradan e, lava çıkın yiyorsunuz. Birkaç denemeyle olabilir. Direkt geliyorsunuz. Böyle sizi öne itiyor. Burada shift'e basıyorsunuz. Ama ben te- tek denemede yaptım. Merak etmeyin. Tek de yapmasanız bir şey olmaz. Bakın şu an kılı, e, bunlar, bu piglinlerin geldiği yer var ya, tam önümüzdeki yer. Oradaki küçük portaldan Nether'a gidebilirsiniz. Ama Nether'da hiçbir şey olmuyor. Ayrıca Nether'da hasar almıyorsunuz. Yani lavdan. Fall damage de yemiyorsunuz sanırım. Ayrıca buradan bu iki yüz e, düşman öldür görevini de çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve e, burada hortlak yani Ghast yirmi tane öldürme görevi çok kolay oluyor. Çünkü burada kılıcı öldürebiliyorsunuz. E, işte buradan çıkmak istiyorsanız da direkt buradan e, kalenin kafasının kırılmasına falan gerek yok. Direkt buradan e, ana siteye dön diyorsunuz. Biraz uzun sürüyor. Evet, geldik. Buradan mod paketi tekrar göstereceğim. Buradan e, davranış pardon. Davranıştan değil. Kaynak paketleri giriyorsunuz. Buradan kaynak paketlerimden buradaki tur, pembe koyuna tıklıyorsunuz. Oradan etkinleştir diyorsunuz. Tekrar hatırlattı, hatırlatma geçtim. E, video bu kadardı. E, elime boş bir şey alayım. Ha.
Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak bir şey daha anlatmak istiyorum. Buraya geldikten sonra sizlere büyük ihtimal böyle gözükecek. Buraya geldiğinizde sıfır yazıyor, yani sıfır emerald diyor. Her şeyde böyle. Ha, burada varmış olayım. Ee, işte buradan sıfır gözüküyor. Ama büyülere gelirsek büyüler de alabiliyorsunuz. Ama yeterli şeyin, ay pardon, yeterliymiş. Şuna bakayım. Heh, yeterli şeyiniz olsa bile alamıyorsunuz. As- Aslında bu büyüleri almışsınız ama daha önceden bakın vücut üstünde var. Bir de alamıyorsunuz. O yüzden öyle yapmışlar. Yani asıl satın alacak kişi yok. Aslında bir topladığınız elmaslarla alabiliyorsunuz. Bir tek kozmetik alabiliyorsunuz. Ee, bu arada ha, hat, hat mıydı? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ayrıca lava çıkanı yanımdan alabilirsiniz. Bakayım çıkmıyormuş bunlar. Evet. Hepinize görüşürüz. Açıklamadan tekrar bakabilirsiniz nasıl yapıldığına.